Dünyanın en büyük kara hayvanı olan fillerin burun delikleri hortumlarında bulunmaktadır. Bir fil durgun göldeki türdeş suda şekildeki bir dengedeyken hortumuyla akciğerlerine hava çekip göğüs kafesini genişletiyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Filin içine çektiği hava ağırlığı önemsizdir diyor. Arkadaşlar bakın, filin aşağı doğru ağırlığı var değil mi? G. Yukarı doğru fili etkeden kaldırma kuvveti var. Tabii kaldırma kuvvetinin formülü de V batan çarpı D sıvı çarpı G olmuş olacak. Şimdi içerisine hava alınca ne oldu? Hacmini büyüttü. Hacmini büyüttü ama ağırlığı değişmedi. Ağırlığı değişmedi, D sıvı değişmedi, G değişmedi. O zaman batan hacminin de değişmemesi lazım. Bakın batan hacmi değişmedi ama sonuçta filin hacmi büyüdüğü için batan hacminin toplam hacmine oranı değişmiş oldu bu anlamda. Ona da dikkat. Bu mantıkla bakalım. Kaldırma kuvveti artar demiş. Hayır, ağırlığı kadar kaldırma kuvveti etki edecek, değişmedi. Filin batan hacmi azalır demiş. Hayır, batan hacmi yine aynı kalacak. Çünkü ağırlığı kadar kaldırma kuvveti etki edeceği için burada bir değişiklik yok. Sadece batan hacminin toplam hacmine oranı değişmiş oldu. Ona dikkat. Batan hacmi azalır demiş. Yanlış oldu. 3. Filin vücudunun ortalama öz kütlesi azalır demiş. Evet, içerisine hava aldığı için toplam hacmini arttırdı ama kütlesi aynı. Değiştir M bölü V diye bakacak olursak hacmini arttırdı. Öz kütle dolayısıyla azalmış oldu. Burada da onu söylüyor. Cevabımız yalnız 3 yani Ceyhan olacakmış deriz. Meyve suyu ile tamamen dolu olan teneke kutu suya bırakıldığında şekil 1'deki bir dengede kalıyor. Kutunun içindeki meyve suyu tamamen içildikten sonra boş kutu suda şekil 2'deki bir dengede kalıyor. Meyve suyu kutusu ezildikten sonra suya bırakıldığında şekil 3'teki gibi bir dengede kalıyor. Suyun öz kütlesi DS, kutunun yapıldığı maddenin öz kütlesi DK, meyve suyunun öz kütlesi DM olduğuna göre bunların arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar bakın, üçüncüyle başlarsak içinde hava olmadan bıraktığımızda dibe battığına göre demek ki kutunun öz kütlesi suyun öz kütlesinden daha büyük. DK daha büyüktür DS'den deriz dolayısıyla 1. İkincisi, şimdi birinci kaba baktığımızda birincisine kutu ve içindeki meyve suyuyla birlikte öz kütlesi sıvının öz kütlesine eşit olmuş. Yani suyun öz kütlesine 1 diyecek olursak evet bunun bileşke öz kütlesi 1. Ama içindeki meyve suyunun öz kütlesini bilmiyoruz. Onu bir DM yazalım şuraya isterseniz. Fakat kutunun öz kütlesi 1'den daha büyük olduğunu söyledik. Mesela 2 olsun. O zaman meyve suyunun öz kütlesi 1'den daha küçük olsun ki ikisinin ortalama öz kütlesi suya eşit olabilsin. Bu mantıkla bakacak olursak dolayısıyla kutunun öz kütlesi sıvıdan daha büyüktür sudan, onu aldık. Suyun öz kütlesi de meyve suyunun öz kütlesinden daha büyükmüş. Dolayısıyla KSM olacakmış. Nerede var bu arkadaşlar? KSM Ceyhan'da varmış deriz dolayısıyla. Kıvanç düşey kesiti şekli olan kapta bulunan suyun içindeki silindir şeklindeki özdeş K ve L bidonların üzerindeyken şekildeki bir denge sağlanmıştır. Kıvanç sadece L bidonun üzerindeyken oluşan denge durumu 1, 2, 3 nolu şekillerden hangisi gibi olabilir demiş. Arkadaşlar bir şeye dikkat burada. Şimdi Kıvanç'ın ağırlığı var, artı bir de K ve L bidonların ağırlıkları da var. Yani Kıvanç'ın ağırlığı, K'nın ağırlığı, L'nin ağırlığı toplamı 2 bölüme batırmış. Yani bunlara birer bölüme batırmış dersek toplamda da bunlar 2V'ye batırıyor. Çünkü kütlelerle orantılı hacim batırırlar cisimler. Şimdi biz aşağıya baktığımızda Şimdi bir tane bidon üzerine çıkınca toplamda bunların yine 2V batırması lazım. Ama K bidonu kendi başına bir miktar zaten hacim batıracak. O yüzden L bidonunun 2V'den daha azlık kısmı batsın. O yüzden 1'i attık, ikinciyi attık daha fazla batmış, üçüncü olabilir diyeceğiz. K'nın bir kısım battığı için dolayısıyla L'nin batan kısmı 2V'den daha az olmalı. Yani tamamından daha az olmalı. O yüzden de cevabımız yalnız 3 yani Bursa olurmuş deriz. Şekil 1'de tahta kalası asılan yayın ucuna taş asıldıktan sonra taşın alt noktasının seviyesi cetvelde A noktası olarak işaretleniyor. Taş şekil 2'deki gibi türdeş sıvıya batırıldığında taşın alt noktasının seviyesi B noktası olarak işaretleniyor. Yani sıvı kaldırma kuvveti uyguladığı için doğal olarak bir miktar yukarı çıkmış. Buna göre AB noktalar arasındaki uzunluk niceliklerden hangilerine bağlıdır demiş. Arkadaşlar taşın aşağı doğru ağırlığı var. Onu bir yazalım. Yukarı doğru bunu etkeden kaldırma kuvveti var sıvı tarafından. Geri kalan da yaydaki gerilme. Yaydaki gerilme de K çarpı X. Şöyle olduğunu unutmayalım. Yani şöyle diyebiliriz. K çarpı X'imiz var. Artı yukarı doğru kaldırma kuvveti var. V batan çarpı D sıvı çarpı G var. Aşağı doğru taşın ağırlığı var. Mesela bu denklemde görmesi kolay olacak. Buna göre AB noktaları arasındaki uzunluk demiş nicelikler hangilerine bağlıdır? Yay sabiti. Evet, yayımız eğer sert olursa, K büyük olursa az uzayacaktır. Yay sabiti küçük olursa çok uzayacaktır. O yüzden yay sabiti bunu etkiler. Sıvının ösesi kaldırma kuvvetini etkiliyor. Kaldırma kuvveti çok olursa yayımız az uzamış olur. Az olursa çok uzamış olur. Dolayısıyla bu da etkiler. Taşın hacmine baktığımızda şimdi şöyle diyebilirsiniz. Ya taşın hacmi artınca kütlesi de artar. Doğru. Mesela taşın hacmini iki katına çıkaralım. O zaman ne oldu bakın? Şu kaldırma kuvveti iki katına çıkar değil mi? Buradaki G iki katına çıkar ama Kx'imizin de iki katına çıkması lazım. K'mız aynısı o zaman X iki katına çıkacak değil mi? Ondan dolayı buna da bağlıymış deriz. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 yani Edirne olacakmış arkadaşlar. Kerem oyun hamurundan yaptığı oyuncak teknesini suya bıraktığında şekildeki bir denge sağlanıyor ve kaptaki su yüksekliği H1 oluyor. Kerem oyuncak teknesini yuvarlayarak içinde boşluk bulunmayan bir küre haline getirdikten sonra suya yavaşça bırakıyor. Bu durumda küre şekil 2'deki gibi batıyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur demiş. Şekil 1 ve 2'de oyun hamurunu etkeden kaldırma kuvveti eşittir demiş. Hemen bakalım. Arkadaşlar kaldırma kuvveti soruları denge soruları aslında. Aşağı doğru oyun hamurunun ağırlığına G diyelim. Yukarı doğru bunu etkeden kaldırma kuvveti var. Bu kaldırma kuvvetine F1 diyelim. Başka bir kuvvet olmadığı için yukarı kuvvet aşağı kuvvete eşit olmalı dengede kaldı. O zaman F1'imiz ağırlığı kadarmış deriz oyun hamurunun. Ama ikinciye baktığımızda aşağı doğru oyun hamurunun ağırlığı yine G kadar. Kaldırma kuvvetine F2 diyelim. Yere oturduğu için zeminin bir de tepki kuvveti var. O yüzden aşağı doğru G'miz yukarı doğru F2 artı N eşit olacak. Dolayısıyla F2'mizi buradan yalnız bırakacak olursak G eksi N kadar olmuş oldu. Yani G'den daha az olacakmış. Yani F2'miz küçüktür G'den. Ama birinci durumda F1'imiz G'ye eşit. İkinci durumda daha küçük olduğu için ne yaptı? Kaldırma kuvvetleri eşit olmadı, attık. 2. H1 H2'den daha büyüktür demiş sıvı yüksekliği. Arkadaşlar kaldırma kuvveti birincinin ikinciden daha fazla ya. Kaldırma kuvvetini yazacak olursak kaldırma kuvveti formülü zaten V batan çarpı D sıvı çarpı G. D sıvı G değişmiyor ama batan hacim birincide büyük. Birincide batan hacim fazla ise sıvı yüksekliği de fazla demektir. Yani herhangi bir mesela kolumuzu suya bir kovaya soktuğumuzu düşünün.
Daha çok batırırsak yani batan hacmi büyük oluyor, sıvı yüksekliği de artmaz mı arkadaşlar? Bu mantıkla bakarsak H1 H2'den büyük olur deriz. 3. Kabın zemine uyguladığı basınç artar. Kabın zemine yaptığı basınç artık katı basıncı olmuş oluyor. P eşittir G bölü S'den bulmak lazım. Oyun hamurunun şeklini değiştirdiğimizde hacmi değişti ama ağırlığı değişmedi ki. Kabın ağırlığı değişmiyor, içindeki suyun ağırlığı değişmiyor, oyun hamurunun ağırlığı değişmiyor. Kabın taban alanı değişmiyor, katı basıncı olmuş oluyor. Sıvı basıncı değil, ona dikkat. O yüzden G ve S değişmediği için basınçta ne yapmaz? Değişmez. Burada artar dediği için yanlış oldu. Cevabımız yalnız 2 yani Bursa olacakmış deriz arkadaşlar. Kabuklu mandalina suya bırakıldığında şekil 1'deki gibi yüzerek dengeleniyor. Mandalina'nın kabukları soyulduktan sonra suya bırakıldığında şekil 2'deki gibi batarak dengeleniyor. Kabuklu ve soyulmuş mandalinaya ait ortalama öz kütle, etki eden kaldırma kuvveti, ağırlık nicelikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Birincisi de D2 D1'den daha büyüktür diyor. Yani kabuklu ve kabuksuz mandalina öz kütlelerini soruyor. Birinci de suda yüzdüğüne göre öz kütlesi sudan daha küçük. Ama ikinci de battığına göre öz kütlesi sudan daha büyük. Yani bizim D2 dediğimiz D sudan büyük olmuş olacak. Ama D1 dediğimiz D sudan küçük olmuş olacak. Dolayısıyla D2'miz D1'den büyüktür deriz. Şimdi kaldırma kuvvetine gelince arkadaşlar birincinin ağırlığına G diyelim. Kaldırma kuvvetine FK1 demiş, şöyle yazalım. Dengede olduğuna göre yukarı kuvvet aşağı kuvvet eşit olduğundan FK1 G kadar deriz. Ama ikinciye baktığımızda aşağı doğru ağırlık G'den daha çok kabuklar soyuldu. Mesela şöyle yazayım, 0,8 G diye yazayım, görmesi kolay olsun. Kaldırma kuvvetini FK2 diyelim. Bir de yukarı doğru yerin tepki kuvveti yani N var. Mesela dikkat ederseniz FK2'miz 0,8G eksi N kadar olacak. Yani G'den bile daha az. Dolayısıyla FK1 FK2'den büyüktür deriz. FK1 G1'den büyük mü diye soruyor. G1 dediğimiz zaten kendi ağırlığı yani G olmuş oluyor. Yukarı doğru kuvvet aşağı doğru kuvvetleri eşit olacağından FK1'imiz G1'e eşit olmalıydı. Öyle dedik zaten. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacakmış deriz. Durgun gölde balık tutan Kerem oltasının ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğünün sıfırdan farklı olduğunu görüyor. Olta ipinin ve çengellerin öz kütlesi suyunkinden küçük olduğuna göre yargılarının hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar ucunda bir K cismi var. Aşağı doğru K cisminin ağırlığı var. Yukarı doğru ip gerilmesi var şöyle. Yukarı doğru bir de kaldırma kuvveti var. Demek ki aşağı doğru ağırlığımız yani K'nın ağırlığı eşit olacakmış ip gerilmesi artı kaldırma kuvvetine. Dolayısıyla K'nın ağırlığı ip gerilmesinden de büyüktür. K'nın ağırlığı kaldırma kuvvetinden büyüktür diyebiliriz bu anlamda. Tabii ki cismin öz kütlesi daha büyük olsun ki sıvıdan aşağı doğru gitmek istesin. Yoksa yüzer ya da askıda kalırdı. Şimdi ne diyor bu mantıkla baktığımızda bir K cisminin öz kütlesi suyunkinden büyüktür. Evet, dibe gitmek istiyor ki ip gerilmesi yaratmış. O yüzden büyüktür kesin deriz, biri alırız. 2.
Kayığın yapıldığı malzemenin öz kütlesi suyunkinden küçüktür demiş. Arkadaşlar kayık suda yüzüyor. Kayığın artı Kerem'in ortalama öz kütlesi sudan küçüktür deriz ama kayığın sonuçta bir yapısından dolayı içinde boşluk da var. Acaba kayığın yapıldığı malzeme gerçekten öz kütlesi küçük mü? Yoksa içindeki havadan dolayı mı öz kütlesi sudan daha küçük? Onu bilmiyoruz. Yani bir demirden yapılmış gemi de yüzüyor değil mi? Neden? İçinde boşluklar var öz kütlesi büyük olduğu halde. Tabi burada yüzmesinin nedeni gerçekten öz kütlesi daha küçük mü yoksa içindeki boşluktan dolayı mı küçük oluyor da ikisinden birden dolayı mı daha küçük oldu onu bilmiyoruz. O yüzden de yapıldığı malzemenin öz kütlesi sudan küçük ya da büyük olduğunu bilemeyeceğiz. Kayığın ortalama öz kütlesi suyunkinden küçüktür. Evet bunu söyleriz. Ortalama öz kütlesi suyunkinden küçük olmuş ki yüzüyor. Bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla 1 ve 3'müş cevabımız, yani deniz olacakmış arkadaşlar. Durgun göl yüzeyinde bulunan esnek lastik botun sıcaklığı şekildeki gibi gece -5 santigrat derece, öğlen 40 santigrat derece oluyor. Buna göre öğlen ve gece vakitlerinde botla ilgili niceliklerin hangileri eşittir demiş. Arkadaşlar gündüz sıcak olduğu yerde lastik botun içindeki havanın hacmi artacağından, genleşeceğinden dolayı hacmi büyüyecektir. Yani ikinci şeklimizde botun hacmini birinci şekle göre daha büyük kabul edeceğiz. Bu mantıkla bakacağız. Tabii ama botun ağırlığında herhangi bir değişiklik yok. Şimdi ne demiş? Buna göre öğlen ve gece vakitlerinde botla ilgili hangileri eşittir diyor. Şimdi her iki durumda da ağırlıklar birbirine eşit olduğu için GG diyelim. Sonra diğerlerini yazmaya başlayalım. Yukarı doğru kaldırma kuvveti var. Birinci etkiden V batan çarpı D sıvı F1 diyelim isterseniz buna. İkinciye de F2 diyelim. Şimdi aşağı doğru botun ağırlığı değişmediği için kaldırma kuvvetinin değişmemesi lazım. Kaldırma kuvveti değişmeyecekse batan hacim değişmeyecek. D sıvı çarpı G olduğu için D sıvı aynı, G aynı çünkü. Sıcaklık denizin suyunun öz kütlesini değiştirmediğini kabul ediyoruz. Göldeki suyun sıcaklık değişim önemsiz diyor çünkü. D sıvı çarpı G. Ağırlık aynı, kaldırma kuvveti aynı, batan hacim aynı olmalı. O zaman suda batma oranı demiş, o kalsın. Suya batan hacim demiş, evet. Bakın batma oranı başka bir şey. Şimdi batan hacimler aynı ama şekil 2'de yani gündüz vakti botun hacmi büyük. O zaman botun geride kalan hacmi büyük olduğu için oran olarak birbirinden farklı olmuş oluyor. O yüzden batma oranı aynı olmadı, attık. Uygulanan kaldırma kuvveti botun ağırlığı kadar olacağı için her iki durumda da eşit olacakmış. O yüzden cevabımız 2, 3 Edirne olur deriz arkadaşlar.